Dun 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 dun. Dun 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 dun.
Burası Malatya Darende Ilıca Köyü. Bu sabah hamurumuzu Zeliha açtı. Kolay gelsin. Kayısı nasıl toplanır öğretiyorum size. Bakın kayısı böyle bir tane bir tane toplanır. Kayısı bak böyle çünkü böyle. Ulan bu ne? Aa! Kayısı böyle toplanırmış. Kayısı, kayısıları
İstime götürüyoruz.
İstime götürüyoruz. Yükledik. Şimdi hep beraber burada da kükürtleme denen bir kısım var. Burada kükürtleme yapılıyor kayısılar. Ve sonra kükürtlemeden sonra kayısılar en az bir iki yıl, üç yıl korunabiliyormuş. Burası böyle köyün aşağı tarafı. Aşağıda bahçeler var. Kayısı bahçeleri var. Abi de köyün dağlarında var. Kayısı bahçeleri var. Yani burada kayısıyı nereye dikerseniz kayısı çıkıyor. Yani o kadar şey ki sadece şeye ihtiyaç var. Yani kayısıları dikmenize ve bakmanıza ihtiyaç var. Her yerde, dağlarda, bayırlarda, ta şuralarda bile her yerde kayısılar var. Şur- Burası Malatya Kudret Havuzu dedikleri yer. Burada havuz var. Burada da Dogma çayı. Levent Vadisi görsel. Evet, şimdi kayısının başka bir aşamasına geçiyoruz. Kayısı toplanıyor. İstim damında kükürtlü odalarda kükürtlendikten sonra top buraya geliyor, yumuşuyor. Yumuşayınca pırtlama denen bu olayı yapıyoruz. Çekirdeklerinden kayısıyı ayırıyoruz. Bunlar tekrardan güneşte kuruyor. Açtım videoyu.
Hı hı.
Evet, şimdi on birinci Midider Pilav Şenliği'ne gelmişiz. Pilav şenliği nerede yapılıyor çocuklar?
Yılhan.
on birinci Yayla Şenlikleri, on birinci Pilav Etli Pilav Şenliği'ne geldik.
Evet, siz de gelin hadi.
Abi
Mehmet Balaban burada. Seneye kim olursa siz de burada.
Evet, şarkılar, türküler.
Susuz yetişen kayısılar su olmadan yetişiyor.
Yayladan toplanan kayısıları şimdi.
Ben de bir tane yiyeyim, çok güzel.
Vay abizer lan. <laughs>
Evet, kayısılarımız burada.
Çok güzelmiş ama bunlar farklı bir şey ya.
Amca nasıl yetiştirdin bunları?
Geçen sene
Bak.
on beş yılda olmuş bunlar.
Ya.
Nasıl bu kadar zor ya?
Hep burası böyle emek. Malatya'ya geldin mi tepsi kebabını yapacaksın. Gönder ustam. Gönder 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 o. Bunu atacaksın fırına. İki saat sonra kebap yiyeceksin.
Afiyet bal şeker olsun abim benim.
Ağlarsın benim zülfü siyahım, ne ağlarsın benim zülfü siyahım. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Dama kayısılar seriliyor. Buna sergen deniyor.
Çalışmalar dört koldan sürüyor.
Güle güle diyor Muammer abi, çek.
on iki günlük yolculuğumuz Ilıca'da sona erdi. Ilıca bize güle güle diyor. Merkez fırınına geldik. Usta gömme yapmıştık biz, ne oldu?
Hazır abi.
E çıkar abi yiyelim. Gel usta şöyle gel, şöyle gel, şöyle. Bak bir daha alacağız bak. Tamam şuradan gel böyle. Tamam. Bir daha al abi şuradan şimdi. Usta gömmemiz hazır mı?
Hazır.
Çıkar abi.
Salla gelsin o zaman.
Salla. Gönder usta. Hoppa işte gömmemiz geldi. Kameramanımız. Ben de sergen işine girdim herhalde ama yapışa yapışa.
Çok güzelsin.
<laughs> Bana gülüyorlar ama artık ne yapacaksın?
Islak ol.
İlk sergenimi yaptım.
Islak. E, çok güzel, başarılı.
Değil mi? Başarılı oldum hocam.
Vallahi.
Geçtik mi sınıfı?
Ha, geçtin.
Dun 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 dun.
İnşallah görüşmek üzere.
Mardin'e selam olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Teşekkür. Hayırlı işler olsun.
Güle güle, kendine iyi bak.
Evet, biz şimdi kayısı bahçesine geldik. Abuzer bir tane ne buldun Abuzer?
Yaşlı bir çekirge.
Yaşlı bir çekirge buldu.
Ağaçlarda yaşaması gereken tekrardan birazdan ağaca bırakacağız. Öncesinde de bir videosunu çekelim dedik.
Şimdi size Abuzer bir de yazdığı doğa şiirini okuyacak.
Dun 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 dun. Dun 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 dun.
Herkese Malatya'dan kayısı tadında iyi bayramlar.